Herkesin oğlum yazamadı. Oğlum ben ikinci yere geldim. Oğlum bir yere gelemiyorsun ha. Noobsun. Noob noob. Neyse. Bugün Rainbow Friends parkurunu yapacağız. Bu Rainbow Friends 2 değil. Balonlara değme. Okey. Bu kadar kolay yerde de ölmezsin ya. Arkadaşlar ben burayı oynamıştım. O yüzden biliyorum. Gel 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 gel, ben burayı biliyorum. Pembeden geçeceğiz. Gel. Gel buradan. Gerizekalı. Pembe. Pembe. Heh, geldi. Allah şükür geldi. Şunu da checkpoint alalım. Gel gel, ben ezbere biliyorum. Gel. Gel lan, beni takip et. Gel, oklara gideceğiz, oklara. Buradan gitme sakın. Buradan gideceğiz. Buradan mı gidiyorduk la? Buradan mı? Unuttum, pardon, buradan değil, buradan değil. Şuradan gidiyorduk. <laughs> Ben gerizekalı. Buradan herhalde. Evet, şuradan gel. Oğlum mal ya. Oğlum. Zor. Oğlum. Şöyle geçsin. Geç bari lan. <laughs> Neredesin ha? Gel lan buradan buradan. Oğlum oradan değil. O. Orası değil. Orası değil. Oğlum burası burası. Gel la gel. Oğlum mal. Ben ezbere biliyorum oyunu. Burada mavi yok burada. Gerizekalı ya. Mal. Buradan gidiyoruz. Buradan böyle. Buradan. He, buradan geçmen lazım böyle. Sonra mavi oku takip ediyoruz tabii ki de. Ondan sonra bitiyor. He, buradan bitiyor. Oğlum burası değil miydi lan? He, şurasıydı. Ben gerizekalıyım. Buradan gel. Aha bitiş. Oh be. Ne kolaydı. Çok kolaydı. Ez geç. Oğlum burası zaten fazla kolay. Gel la gel gel. Uy, son anda. Şuraya yetişir miyim? Yes. Şuraya yetişemem bence. Şuraya geçeyim. Gel la gel. Oğlum gerizekalı mal. Şuraya geçemem. Ben geçtim.
Ben geçtim. <laughs> Gel la gel gel. Gel. Dur, checkpoint nerede la? Ha, şuradaymış. <laughs> Hadi ben geçer. Oğlum. <laughs> Bir yere geçemedim ya. Senin ben. Aha, en zor yere geldi. Benim en zorlandığım yer. Şu perdeye kafam çarpmazsa. Ha. Tamam. Bekle. <laughs> Yok. Dun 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 dun. Tamam tamam, öldüm, hadi gel. Oğlum sen beni geçmişsin. Nasıl sen beni En zorlandığım yer demiştim. Oğlum halay çekme la. Geldim. <laughs> Ben seni geçtim. <laughs> Ama ben buraları ezberledim. Sakın oradan gitme. Heh. Oradan gitmek bir mallıktır. Şimdi en zorlandığım yere geldik. Şuradan şuraya nasıl atlayacağız? Hop. Hayatta atlayamam. Oğlum bir de en baştan başlıyor ya. Şuraya bir tane adam checkpoint koyar ya. Bari buraya koyar. Bir de şuraya koyar. Oğlum adam gidip buraya da koyabilir. Ya belki öleceğiz. Hiç. Yani koymamış. Bak. Bu sefer atlayamadım. Oğlum çok zor. Sen geçebildin mi? Aa vallahi geçmiş. O geçmiş kankam da. Ha, geçmemiş. Orada bekliyor. Şaka. Ben... Ama en zorlandığım yer demiştim. Özellikle orası. Al işte. Oğlum perdeye diyor kafam ya. O perdeyi oraya kim ekledi? Ölmüş zaten kankam da. Atlayamayıp. O perdeyi oraya kim ekledi? Neyse. Geliyorum la geliyorum. Bekle. Bu arada ben burada bütün yolları denedim. Hiçbir türlü olmuyor. Sadece buraya parkur yaparak geçebiliyoruz. Aha vallahi geçtim. Burada da ölürsem.
Ulan senin ben. Şöyle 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 şöyle. Sakin sakin, bir şey yok, bir şey yok. Ampulden. Yes yes. Al işte, zıplama tuşu bozuk. Ekran dönmedi. Ne? Şaka yapıyorsun. Bekle. Bekle. Orayı ben ezbere biliyorum. Orada labirent var. Tam hatırlamıyorum. Aa, labirent. O labirentte kaldı şu an. Geçti ya. Orası labirent, ondan sonrası. Dışarısı boş. Nasıl ya? Dışarısı boş. Oğlum orası şey değil mi, labirent? Oğlum orası labirent olması lazım. Aha vallahi geldim. Geldim. Ne? Dışarısı boş. Yer çekime meydan okuyorum bak. <laughs> Oha. Oha. Dışarısı boş. Oğlum sen duvardan baktın değil mi? Neyse gel gel. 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 Oğlum buradan buradan gerizekalı. Şuradan gireceğiz. Aa. Bir şey yok. Gel gel. Yol karıştırdı. Gel la gel gel. Gel gel gel. Yol ikiye ayrılması lazım. Heh. İki yolda aynı yere çıkıyor değil mi? Öyle hatırlıyorum. Abi ben nereye gel? Oğlum iki yolda aynı yere çıkıyormuş. Labirentte kaybolduk. Abi nereye gideceğiz abi? Buradan şöyle geçsek, şöyle geçsek, şöyle geçsek. Aha vallahi buldum yol. Burası. <laughs> Buradan da şey değilsen var ya, oyunu silerim. Roblox'u silerim yani. <laughs> Ya burada da ben de öldüm. Kaçıncı?
Çınar. Oğlum o kim lan? Hop hop hop. Kolaydı. Hop hop hop. Hadi geç. Geçin siz. Oğlum kanka bayağı geride kaldı. Ben burayı da geçtim. Şuraya değmi. Oğlum nereden geçeceğiz? Oğlum zaten buradan atlanıyor ya, ben gerizekalıyım. Acaba buna değil. Evet, ölüyormuşsunuz. İyi ki de değmemişim. Bunlar öldürüyor değil mi? Yok. Tamam. Oy. Oğlum en başta kalmış. Burada buraya atlanır mı la? Bence atlanmaz. O. A. <laughs> Oğlum bu ne? Şöyle zıpla. Şöyle zıpla. Yardır. Yardır. Heh, burada dur. Hop yardır yardır. Ben geçtim. Ben geçtim. Evet, burası da çok zor. Şu ara ayrı bir zor da şuradan atlamak başka bir zor. Yani ben burayı geçerken cennet geçiriyordum, cinnet. Nasıl söyleniyorsa artık. İmkansız abi. Ama geçiyordum bir türlü. Nasıl geçiyordum onu da bilmiyorum. Bazen direkt şurada ölüyordum. <laughs> Şurası var ya en baş. Orada ölüyordum. Bir dakika. Hop. Yes, atladım. Ben geçemedim. Ben nereye geldim la? He tamam, aşağı ineceğiz şimdi. He, oyunun resmi burası valla. <laughs> Oyunun resmine geldim. Beni silin şuradan. Valla oyunun resmi. Neyse. Kankamı bekleyeyim. Oğlum bir yere gelemedim ya. Bu neymiş? He. Tamam, burada oyunlar var. Tık tık. Ha, aşamayı atla. Shop. Oğlum bu nasıl shop? Oha olmuş. 500 Robux mu? He, bütün oyunu bitirmek için 500 Robux, tamam. <laughs> Sonunda. Şimdi o sen <laughs> lazer yerine geçmen lazım. <sighs> Oğlum ya. Beni bekleyeceğim. Bekliyorum.
Bekliyorum. Bekliyorum. Abi bekliyorum ben. Abi vallahi bekliyorum ben. Bekliyorum la. Aha geldin sonunda. Oh be, geldin sonunda be. Oğlum sonunda geldin. Hadi gel. Ben nasıl geldim? Bilmiyorum. Neyse ben burayı da geçtim. Parkuru geçmedim ki. Nasıl? Hile, hile, hile. Tamam tamam ben burayı. Burası çok kolay ya. Ez geç. Tamam mora kalan. Morla hiç uğraşamam vallahi. Mor senle hiç uğraşamam. Vallahi git git. Git bit. Bit ne alakaysa. Buralarda çok kolay. Şuradan mı? Hop hop. Hadi bekliyorum. <laughs> Oğlum ne kadar mutlusun. Vallahi bir çikolatayı yedim. Ah yemedim. Ne gel gel. Ben buradan geçtim bile. Bu ne la? <laughs> Tamam burası kolay. Devam ediyoruz. Kankam hala gelmedi. Dum dum dum. Da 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 dom dom. Oo, ben nereye geldim? Nasıl geçiyoruz? Ben geçtim. Ben geçtim. Vallahi ben bilmem. 14'ü nasıl geçiyorsun? 15'i nasıl geçiyorsun ben bilmem. 14 ne alaka? Oğlum ben balona mı ki? Buradaki balonlar da sıkıntı aslında. Oğlum bütün... Bak şöyle bakarsak geçeriz. Heh, yola biliyoruz çünkü. Oğlum balonda değiliz. Lan beklesene. Yo. Burada ne var lan? Ben geçeceğim buraya. He ben yokum.
Bekle. Tamam la tamam tamam. He. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Bay bay. İftar saatinden sonra tekrar geleceğiz. Merak etmeyin. Hadi de. Tamam tamam. K, C, U, bitiriyoruz. Videoyu bitiriyoruz. Ok. Görüşürüz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Bay bay. Geldim la geldim. Bay bay. Görüşürüz. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Bay bay.